Oyun Portal'dan herkese merhaba arkadaşlar. Firefighters 2014'ün ilk izlenim videosuyla karşınızdayım. Oyunun ilk dakikalarına sizlerle birlikte göz atacağız. Firefighters 2014 şu an arka plandan da anlaşılacağı üzere bir itfaiyeci simülasyonu arkadaşlar. Oyunda tam manasıyla bir itfaiye biriminde çalışan birini simüle ediyoruz arkadaşlar. Yani bir itfaiyeciyi simüle ediyoruz. Oyun gerçekten çok güzel düşünülmüş. Özellikle yani itfaiye birimindeki arkadaşlık ortamı bile düşünülmüş arkadaşlar. İlginç bir oynanış yapısı var. Dilerseniz şöyle bir yeni oyun diyelim ve oyuna giriş yapalım. Bu arada oyun fark ettiyseniz Türkçe arkadaşlar. Yani Türkçe dil destekliyor. Bakacağız abi. Yani biliyorsunuz itfaiye oyunları geçmişte de birkaç firma tarafından yapılmıştı. Yani çok fazla yaygın olmasa da itfaiye oyunlarını oynamıştık. Şimdi bakacağız abi tekrar ve olaya girmişler. Oyun dediğim gibi arkadaşlar simülasyon, yani bir itfaiye çalışanını simüle ediyoruz. Evet, şu an yüklenmesini bekliyoruz arkadaşlar. Evet, bir yüklensin, oyuna gireceğiz. Evet. Bu arada intro tarzı bir video karşılıyor bizi arkadaşlar. Oyun gerçekten videonun başında da söylediğim gibi çok ilginç düşünülmüş bir oyun. Tam manasıyla böyle bir itfaiyeci olmanın ne demek olduğunu bize yaşatmaya çalışmışlar arkadaşlar. Ne demiş abi? Dökülmüş yakıt bağlayıcı madde kullanılarak emilebilir.
Good morning, everyone.
Evet.
As I myself have a lot to do, I'll summarize the most important points.
Evet.
I'm assigning the auxiliary fire tender Florian 6 to you today.
Oyunun Türkçe olması bizim için ayrı bir avantaj. Onu da belirtmek istiyorum.
Ensure that the vehicle is tanked up and ready for operation at all times.
Evet. Gördüğünüz gibi abicim itfaiye istasyonumuzdayız.
Today, until further notice, you are on office duty.
Ve bu da bizim başarılı çalışma <laughs> arkadaşlarımız.
This means you mustn't wander too far from the station. So, that was it.
Abi bunun tipi ne öyle ya, böyle şey gibi bakıyor.
Everyone back to work and take care.
Cins cins. Ne oldu güzelim? Ha? Benden hoşlanmadın mı yani? Ne var? Öyle tip tip bakıyorsun. Biz de burada ekmek derdinde koşturuyoruz yani. O zaten bir cins. Baksana abi tek başına ayrıldı. Gidiyor. Neyse boş ver. İlk günden kıllık yapmayalım abi. Şefin gözüne batmayalım. Evet, şu an olaya girdik. Şu an itfaiye birimindeyiz. Kardeş bir 5 lira borç versene ya.
Careful.
Neyse abi tamam. Arkadaşlar işe başlıyoruz. Yani sabahları good morning diyorlar.
Good morning. Everything okay?
Abicim ne good morning'i, gözünü seveyim ya. Selamun aleyküm bitti. Morning morning bilmem ne.
Hello.
Ne diyor ya?
Good morning.
Bir girelim. Good morning. Ha. Aleyküm selam.
Good morning.
Abicim selam versenize ya. Madem Türkçe destekli oyun yaptınız.
Everything okay?
İnsan Türkçe konuşma yapar ya. Evet. Şu an birimimizdeyiz arkadaşlar. Böyle aylak aylak takılıyoruz. Henüz bir yangın çıkmadı herhangi bir yerde. Evet. Ne yapıyoruz abi? Burası ne böyle? Evet. Bekleme odası. Burada keyif çatıyor abi millet. Ondan sonra itfaiye eriyim diye geziniyorlar. Yok arkadaşlar. Şaka maka bir yana benim de bir arkadaşım itfaiye eri.
Morning.
Gerçekten yaptıkları iş çok zor. Her gün canla başla çalışıyorlar.
Hi.
Good morning. Buradan da bütün itfaiyeci arkadaşlara selam olsun diyorum. Evet, oyunun ben biraz grafiklerine değinmek istiyorum arkadaşlar. Grafikler biraz böyle siz söyleyin. Bu arada şurayı bir açayım bakayım.
Hello.
Tamamıyla eski tarz bir grafik yapısı var. Sanki 10 sene önceki bir oyunu oynuyormuş gibi hissediyorum.
Calling Florian 1, Florian 2, and Florian 6.
Bu ne abi?
We just received a report from the industrial park that a dumpster has caught fire.
Evet. Florian 1, Florian 2 ve Florian 6'yı çağırıyorum demiş.
Didn't mean to do that.
All emergency services head there immediately.
Evet abicim.
Florian 6 to control.
Olaya giriş yapıyoruz. Tamam.
Operation accepted.
Geliyoruz.
Watch out.
Abicim
Hey, watch where you're going. Up.
bir yangın var. Oğlum ben mi koşturuyorum sadece lan? Hiçbiriniz olaya girmiyorsun. Nerede bizim kaykılma borumuz?
That doesn't sound good.
O da yok. Arkadaşlar oyunun grafikleri gerçekten çok kötü. Çok güzel düşünülmüş bir oyun aslında. Ancak şu grafik olayını neden bu kadar özensiz bir şekilde yapmışlar inanın merak ediyorum. Abicim nereye gideceğiz? Bir dakika dur. Bizim araçlar. Yalnız biz böyle dışarı çıktık ama kaykılma borumuz yok mu abi bizim? Evet şöyle bir ilerleyeceğim arkadaşlar. Biz uzun yoldan gidiyoruz. Çok böyle deneyimli, profesyonel bir itfaiye eri olduğumuz için olaya tersten giriyoruz. Oo evet aracımız burada abi. Herhangi birini kapabiliyor muyum? Kapamıyor muyum abi? Yok benim araba değil bu. Dur bakayım. Bu da mı benim değil abi? Ne yapacağız şimdi? Dur bakayım. Abi kaykılma borumuz buradaymış işte ya. Neyse. Yerini bulamadık. Evet. Olaya bindik arkadaşlar. Ve itfaiye yani yangın bölgesine doğru ilerliyoruz.
Şöyle sağdan mı ilerleyeceğiz? Evet. İleriki sağdan da döneceğiz. Arkadaşlar grafikler gerçekten çok özensiz. Bu arada ben biraz oyunun sesini kısmak istiyorum. Yani biz abi girişi atıldı bana. Gerçek itfaiyelerin giriş üstünlüğü var.
Maybe you should turn on the blue lights.
Yani bu oyunu neden bu şekilde özensiz yaptınız oyun firması, gerçekten merak ediyorum abi. Çünkü gerçekten çok güzel <laughs> düşünülmüş bir fikir. Biraz da böyle görsele özen verseydiniz hani
Maybe you should turn on the siren.
çok güzel olurdu. Bu arada arkadaşlar evet. Ne iş? Evet, olaya giriş yapacağız anladığım kadarıyla. Ne diyor abi? Sis nozülünü kullanabilmek için önce araca bağlaman gerekiyor. Evet. Evet, bu arada mouse'la birlikte arkadaşlar sağa sola bakabiliyorum. Aynadan hiçbir şey gözükmüyor. Bari aynayı yapsaydınız. Evet abi, olay nerede? Olaya geldik. Olaya geldik abi, olaya. Hop. Abi olaya geldik derken
Maybe you should turn on the blue lights.
nereye gideceğiz ya? Bir dakika dur. Evet, şu karşıda mı?
Florian 6 to control room. Vehicle has arrived at operation location.
Evet, dumanı gördük ve olaya zıplayacağız abi. Dur, dur, araç dur, araç dur orada. Koskoca itfaiye arabası gelmiş. Hala olaya giriyorsun ya. Nerede abi bizim araç gereçlerimiz? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hemen arka kısımdan olaya giriş yapabiliyoruz. Aracın birçok bölümü kullanılabilir. Yani normal itfaiye araçlarında olduğu gibi. Evet. Olayımız bu muydu abi? Alalım. Tamam. Al abicim. Evet, borumuzu aldık abi. Şu karşıda bir çöp konteyneri yanıyor. Kim bilir hangi sirseri abicim oraya böyle bir tane sigara olayına girdi. Evet, şöyle söndürelim. Atmışlar abi oraya sigarayı. Ondan sonra gel Yavuz söndür. Neyi söndür abi? Bunu mu söndüreyim yani? Aslında o sigara atan sirseriyi bulmak lazım. Kesin sigara atmıştır abi oraya. Evet. Sevgilisiyle kavga etmiştir abi. 10 tane sigarayı aynı anda içmiştir. Sonra canı sıkılıp abi çöp konteynerine sallamıştır yani. Evet, şöyle bir gönderelim bakalım abicim. Evet abi. Yalnız ben söndürüyorum ha hiç.
Florian 6 to control room.
Bunun hortumu nerede ya?
Operation completed successfully. Signing off the operation.
Abi. Adamın elinde vana var. Hortumun gerisi yok. Çok güzel. Tamam abi, ne basıyorsunuz kornaya ya? Oğlum bak size de sıkarım ha. Şşt, izleme lan oradan. Sen attın değil mi? Sen attın değil mi lan? Tamam neyse hadi. En kısa yoldan dönelim.
Bak var ya, dua et. Bunu fırlatırdım kafana ama. Neyse, görev bekliyor abi. Görev bekliyor, seninle uğraşamayacağım. Gönder. Evet, aracımızı kapatalım. Şu arkayı da kapatalım. Sonra arkadan bir şey bırakmayalım abi giderken. Şunu da kapatalım. Aracımıza binelim. Yalnız hem şoförüz hem itfaiye eriyiz. Evet, şöyle bir dönüş alalım. Abi şimdi nereye gideceğiz? Haritadan bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sol altta haritamız var. Bir dakika, biz yanlış yöne gidiyoruz. Yanlış. Bir dakika, karşıdaki. Hop, bekle. Bekle bebeğini kırarım. Bekle. Abicim beklesenize, manyak mısınız? Nesiniz siz ya? Abi itfaiye aracı dediğin öncelikli olur ya. Trafikte önceliğimiz var. Ambulanstan sonra geliyoruz yani.
Good work yesterday, by the way.
Nedir abicim olayınız ne sizin ya? Neyse abi, ben çok fazla çalıştım, gidip birimde poğaça yiyeceğim abi. Sabahın köründe bizi daha işe başlar başlamaz hemen Sirserinin attığı İzmarit'ten yangın çıkmış, onunla uğraştık ya. Neyse gidelim abi biz. Ben bir poğaçamı çayımı içeyim de ondan sonra abi bakarız, daha büyük yangınlara gideriz abi. Şu an bir tane konteynerle uğraştık.
Florian 6 to control room.
Bakalım başka nasıl bir görev gelecek.
Vehicle free on radio.
Evet, ilerliyoruz arkadaşlar. Evet, kilometre saatini bile göremiyoruz. Çok güzel grafikler var. 10 numara. Yol resmen yırtılmış vaziyette. Ya abicim gerçekten çok güzel düşünmüşsünüz. Niye şu oyunun biraz daha böyle grafiklerini adam gibi yapmadınız ya? Yani gerçekten güzel düşünmüşler arkadaşlar. Hani grafikler çok kötü. Gerçekten çok kötü ya.
Florian 6 to control room.
Hop.
Vehicle free at station.
Tamam. İçeri mi gireceğiz abi? İçeri ben park edeceğim de abi. Bir saniye. Biz Euro Truck'tan deneyimliyiz. O yüzden sıkıntı yok.
Hello.
Hop. Aç abi. Aç. Bizim bölüm burası galiba.
How are you?
Abicim ben bunu arka arka park edebilir miyim? <laughs> Deneyeceğiz arkadaşlar. Hemen şöyle bir. Bu arada bu. Yok abi, ben bir dakika dur. Kamera açılarını nasıl değiştiriyoruz bunun? Evet, şöyle mi değiştiriyoruz? Çok güzel. F tuşlarıyla arkadaşlar sol üstte görüyorsunuz zaten. Evet.
Abi bu arada sinyalimiz mi yanıyor? C sinyalmiş. Audi. Ne yapıyorsun abi sen? Bir bırak da park edelim ya. Hiç. Elemanlar görüyor musun abi? Hiç. Hiç yani. Burada vatana millete hayırlı bir iş yapıyoruz. Bu arada götürdük abi. Bir saniye. Ben bunu park ederim. Sıkıntı yok. Şimdi direkt kafadan girecektim. Abicim yani itfaiye arabası o şekilde de girmez ki ya. Hop. Tamam abi, bu ne? <coughs> Araçların lastik basınçlarını kontrol etmek ve optimum seviyeye getirmek için lastik basıncı göstergesi kullanılır. Basıncın daima yeşil bölgede olmasına özen göster. Aldık abi, tamam. Evet, yeşil bölge. Ya gerçekten güzel düşünmüşsünüz ya. Hani aracımızla böyle bir bütün oluyoruz. Arkadaşlarımız var. Böyle sanki siz söyleyin arkadaşlar. Gerçekten bir itfaiye biriminde çalışıyormuşuz gibiyiz ama neden böyle yaptınız? Niye bu grafikler bu kadar kötü? Evet, sen burada kal. Gerçekten çok kötü ya. Abi ne bu? Şeyden mi kaldırıyoruz? Tamam. Başka ne yapabiliyoruz? Hemen bir bakalım arkadaşlar. Şöyle bir. Olaya girelim abi. Evet, burada bir halt yok. Şöyle bir. Oo. Yani camdaki yansımayı görüyoruz. Yani bunu akıl edebilmişsiniz. Bravo. Şu an gördüğünüz gibi.
How are you?
Yani camdaki yansımayı yapacağını şöyle abicim biraz kokpit mokpit böyle olayına girseydin güzel olurdu. Böyle çevre dinamikleri falan. Evet. Ne yapıyoruz abi?
Hi. Everything okay? Okay. How are you?
Evet, 15 dakikadır oynuyoruz. Bu arada sağ üst tarafta
Everything okay? How are you?
süremiz de var. Evet, ben yukarı çıkıp abi bir poğaça yiyip çay içeyim ya. Selamun aleyküm.
Hey, watch where you're going.
Günaydın. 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 Daha biz günaydın diyoruz. Siz burada yatarken abi biz bir tane yangın söndürdük geldik. Haberiniz var mı sizin?
How are you?
How are you diyor. Sana ne? Sinirim bozuk belki. Belki bu sabah ters yerimden kalktım. Hop.
Everything okay?
Şöyle geçelim. Tamam.
How are you? Okay?
Abi burada bizim yemekhanemiz vardı. Ben yemekhaneye gideceğim ya.
Hi. Hello. Hello.
Bak gene yemekhaneye gider gitmez abi bana iş vermeyin. Dur bakayım. Hop. Evet, burada bir tane salam var. Abi bir oyunun çözünürlüğü bu kadar mı kötü olur ya? Şuna bak abi, kare kare ya.
Tamam, normalde simülasyon oyunlarında biliyorsunuz arkadaşlar hani çok fazla grafik aranmaz. Hani oynanışa odaklanılır. Gerçekçiliğe odaklanılır. Ancak bu kadar da kötü grafik olmaz ya. Yani biraz böyle daha iyi bir grafik motoruyla keşke yapsaymışsınız. Umarım 2015'te yani Firefighters 2000 ne oluyor kardeşim?
Hello.
Bir çekil şuradan.
How are you?
Eyvallah. Yani umarım 2015 yani bir sonraki oyununda güzel bir olaya girerler. Çünkü gerçekten güzel düşünülmüş.
Everything okay?
Burası da bizim haber alma birimimiz. Yalnız bunlar burada abi çay keyfi yapıyorlar. Adamın önünde kocaman bir tane pasta var. Bu ne yapıyor?
Everything okay?
Bu çalışıyor mu? Evet, iyi çalışıyormuş.
Calling all emergency services.
Hop, bir tane daha çıktı arkadaşlar.
We just received a report from the barbecue shack in the
How are you?
Mangal esnasında alev almış.
Broomstorf Forest.
Ben o mangalları yemeye gidiyorum abi.
The barbecue shack seems to have caught fire during a barbecue party.
<laughs>
All emergency services head there immediately.
Tamam tamam. Tamam ben de geliyorum da abi. Şey nerede bizim? Çubuk nerede?
Florian 6 to control room.
Bak bulabilecek miyim yine çubuğu?
Operation accepted.
Bir işaret mişaret de yok abi. Ok işareti falan verseniz. Hani çubuk burada diye anca
Hi.
olayın yerini gösteriyorsunuz. Şöyle bir devam ediyorum.
That sounds bad.
Devam ediyorum. <laughs> Devam ediyorum abi. Devam ediyorum. Bir saniye. Buna binebilecek miyim? Benim araç orada gerçi de. Hop en sondaki dedim abi. Gidiyorum. Gidiyorum abi. Geldim abi. Tamam. Hop. Bin abi. Bin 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 bin. Nerede abi? Sol tarafta. Hop. Çekil lan. Çekil. Şöyle bir iç görüntüyü alayım. Tamam abi. Tamam. Bir saniye. F2. Bir saniye. F5 mi ya? Evet. F5'e basıyormuşuz. Evet arkadaşlar. Olaya doğru gidiyoruz. Mangalı yiyeceğim abi. Adamlar pasta masta yiyorlar şeyde. Haberleşme biriminde.
Maybe you should turn on the blue lights.
Biz bir tane çay içemedik ya. Hep biz gidiyoruz göreve. Kabul etmek için E'ye bas diyor. Edeceğiz abi, ne yapalım? Yani görevi kabul etmek için geldik de bir poğaçayı götürseydim. Keşke o elemanın önünden o pastayı kapsaydım ya. Bizde de akıllılık edemedik yani. Gidiyorum abi, gidiyorum, tamam. Neyse bu barbeküyü götüreceğim ben. Söndürüp bütün mangalı mideye indireceğim abi. Geliyorum.
My God, what's going on?
Abicim yani gidiyorsunuz piknik yapıyorsunuz, böyle sağa sola bakmıyorsunuz. Ondan sonra neymiş efendim? Şey almış. Dikey boru yeraltı yangın musluğuna tutturulmuştur ve bir aracın tedarik hortumu bilmem ne bilmem ne yazı gitti abi. Ne iş abi, biz akşama mı vardık o ne? Abicim orada yangın mangın kalmaz ki. Bir dakika lan, nereye gidiyoruz ya? Niye bu araba ters döndü? Senin bir fikrin var mı eleman?
Could really Do with another hour's sleep.
Abicim çekilin şuradan. Evet, şurada bir yerde olsa gerek. Ne iş abi? Oo, bir dakika lan, burası şeymiş. Bir dakika ya, map'tan oynayamıyor muyuz? Yok, kayboldu bir saniye. Abi biz buradan gideceğiz. Ben de dedim ki aracı niye ters çevirmişim.
Maybe you should turn on the siren.
Tamam, geliyorum geliyorum. İkide bir ötmeyin abi oradan. Zaten bir pasta da yiyemedik. Evet abicim. Olaya giriş yapacağız. Bir saniye. Dağa doğru mu tırmanıyoruz? Ne yapıyoruz ki? Hop.
Come on, shake a leg. That really doesn't sound good.
Bu arada ışıklarımızı yakalım. Abi nerede? Şurada falan yok değil mi? Dur bakayım. Yok yok, devam. Ya çekilin abicim, çekilin. Evet, sola bir girelim. Soldan bir kaykılalım. İlerliyoruz arkadaşlar. Evet, haritada gördüm. Bayağı da uzakmış ya.
My God, what's going on?
Bakalım mangal bitmeden partiye yetişebilecek miyiz abi? Hop. Evet, şöyle bir devam edelim. Evet, son sürat geliyoruz. <laughs> Mangalın hepsini götürmeyin abi, geliyorum. Bak poğaça da yiyemedim zaten. Geliyorum abi. Büyük bir budu bana ayırın. Taklaya getiririm yoksa sizi. Evet. Şöyle bir ilerleyelim.
Maybe you should turn on the blue lights.
Tamam tamam, sus. Geliyorum işte. Hop. Hop. Farım da açık görünmüyor kardeş. Sağdan sağdan konuşma bana öyle.
Florian 6 to control room.
Geldim geldim.
Vehicle has arrived at operation location.
Geldim abi, geldim. Evet, olay burada. Nerede abi mangal? Mangalı gösterin bana. Hop. Neredesiniz? Abi ben kapıyorum. Bir saniye. Nerede lan benim aracım? Hop. Abi ben çok geriye park etmişim ya. Bir dakika, mangalı yemeyin. Geldim. Evet, şöyle bir olaya girelim abicim.
My God, what's going on?
Hop. Abi tamam, aç şurayı, aç şurayı, gözünü seveyim aç. Mangal gitti, mangal. Mangal gitti abi. Aç. Al şu boruyu, al şu boruyu. Fazla name yapma, al. Evet. Evet abi, olaya gireceğiz. Bir saniye. Mangalım nerede benim? Mangalımı verin bana abi. Oğlum barbekünün hepsi gitmiş ya. Abi bu adamların hortumları nerede ya? Baksana şuna. Bak bak. Hortum hortum yok abi. Anca.
Evet. Mangalımızı alacağız abi. Bir saniye bir bakalım. Niye sönmüyorsun abi? Ne iş böyle? Evet evet, tamam tamam. Söndürün abi, söndürün söndürün söndürün. Söndürün abi. Çekil oğlum şuradan. Hasta mısın nesin ya? Anca ben söndürüyorum zaten. Siz mangal yediniz değil mi ben gelene kadar? Yok zaten ortada etmet. Hiçbir şey yok. Abi şunu. Bu arada suyumuz bitiyor abi. Evet. Sağ tarafta göstergede görüyorsunuz arkadaşlar. Suyumuz bitiyor. Bitmeden şu olayı halletmemiz lazım. Kendiliğinden doluyor mu abi? Yok. Ne yapacağız biz bunu? Su mu basacağız? Ne yapacağız ki? Evet, suyumuz bitmeden. Tamam abi, söndürün şurayı ya. Gözünüzü seveyim. Yangın büyüyüp duruyor. Şurayı da alalım. Şu aradan mangalı kapabilir miyiz? Yok abi. Suyumuz da bitti. Çok güzel. Borumuz da yok. Ne yapacağız abi şimdi? Evet, mangalımız da yok arkadaşlar. <laughs> Dilerseniz bu videomuzu burada noktalayalım. Firefighters 2014 gerçekten çok güzel düşünülmüş bir oyun. Ancak ne yazık ki grafik olarak berbat arkadaşlar. Daha önce de dediğim gibi simülasyon oyunlarında hani pek grafik aranmaz, oynanışa önem verilir. Ancak oyunun gerçekten grafikleri de çok kötü arkadaşlar. Güzel düşünülmüş ama bence pek başarılı değil grafik açısından. Aynı zamanda oynanışı güzel. Ancak bu grafik olayı bayağı sizi oyundan soğutabilir. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.